İlgili. Dolar yedi elli altıyı buldu, euro da dokuz liraya dayandı. Bu gidişatla Türkiye'nin ekonomisini nasıl etkiler, nasıl buluyorsunuz ekonomiyi?
Valla siyasetle aramız pek iyi değil ama
Yani bu vatandaşın ekonomi yani etkiler mi sizi bu dövizin durumu?
bence etkiler canım.
Nasıl buluyorsunuz bu gidişatı?
Etkiler tabii. Aa, bence biraz sıkıntılı.
Valla ben Türkiye ekonomisini bataklıkta görüyorum yani.
Neden?
Çünkü dolar almış, yükselmiş, altın olmuş yedi yüz doksan lira, gram olmuş dört yüz yetmiş beş lira. Ben bir şey alacağım, alamıyorum. Ee, çocuğu evlendireceğim, bir türlü evlendiremiyorum.
Evet.
Yani bunu eurolarla, bu dolarlarla ne şey yapacağız bilmiyorum yani. Bu almış başını gidiyor. Berat, Meral Albayrak da pek anlamıyor bunu. Berat Albayrak da. Dolardan anlayışı yok. Bilmem dolardan, eurodan anlayışı yok Berat Albayrak'ın. Onu niye koydunuz oraya? Anlamayan adamın ne şeyi var burada?
Bırakmalı mıdır sizce?
Damadı.
Evet.
Ne var damadın?
Erdoğan'ın damadı.
He, damat ne anlar ki? Aldı koyuyor kendi cebine, aldı koyuyor kendi cebine. Gemilerini alıyor, bilmem şeylerini alıyor. Bize geldi mi, garibana geldi mi bir şey yok.
Ekonomi zaten Allah plak oldu yani.
Öyle mi?
Gidişat, işlerimiz olsun, esnek çalışmalar. Çoğu insan ekmek bulamıyor yani.
Neden böyle bir yönetim, yani bu, bu ta, neden böyle bir şey yaşanıyor sizce?
Vallahi işte ortamlarda görüyorum. Şimdi her yer karışık. Bir Yunanistan çıktı, olayları görüyorsun. Ne olacağı belli değil.
Bundan mı kaynaklı?
Dış etkenler var gibi geliyor bana yani.
Yani bütün olan her şey bu sebeple mi?
Ya yönetimden de kaynaklı tabii.
Bugün aldığın ürünü ertesi günü o paraya alamıyorsun. Hani enflasyon yok diyorlar ama yüzde yirmi beş, yüzde otuzlarda enflasyon yani. Hani her geçen gün kötüye gidiyoruz, bilmiyorum.
Peki neden bu yaşanıyor sizce? Ne sebeple?
Üretim yok abi, üretim yok. Çiftçi üretemiyor. Fabrika üretemiyor. Fabrika açılan fabrika yok. Ne var ne yok satıldı. Yani para getirecek şeyler hep satıldı. Özelleştirildi. Fransa, Amerika, Almanya, İngiltere, güçlü devletler. Yani üzerimize oynanıyor yani.
Sadece Türkiye'nin <clears throat> üzerine mi oynanıyor peki?
Ya muhakkak şey, bizden başka Libya var.
Peki bu sebeple mi Türkiye'de sorunlar bitmiyor? Başkaları mı sağlıyor bunu?
Onu ya ona ona bağlayamayız muhakkak. Ama dediğim gibi hani üretim yok, üretim.
Mesela üretimi de mi dış güçler engel?
Üretim yok. Sonra vatandaşlar lükse çok düşkün. Bir evde beş kişi varsa beş kişide hepsinde güzel telefon var, akıllı telefon var.
Euro'da dokuz liraya dayandı. Nasıl buluyorsunuz?
Evet, daha bu başlangıç, bu başlangıç arkadaşım. Bu daha da yukarılara çıkacak. Böyle bir yönetim olduğu sürece sorumluluk hükümette.
Sorumluluk kimde? Tamamen hükümetten dolayı mı?
Tamamen hükümette. Hatta hatta şöyle diyeyim, e, bu, bu ya bizim ülkemize dış güçler müdahale edemez.
Yoksa dış güçlerin yapmış olduğu bir... Neden?
Biz büyük bir ülkeyiz. Bizim e, Recep Tayyip Erdoğan Reis Cumhurumuz bu şekilde açıklamalar yapıyor. Biz büyük ülkeyiz. Ama biz hiçbir büyük ülke değiliz.
Ya patates çıkıyor dış güçler, soğan çıkıyor dış güçler. Böyle bir şey var mı ya? Senin do- domatesine, soğanına, patatesine dış güçler müdahale etme imkanı var mı? Sen üreticini, imalatçını ve diğer sektörlerini yapamadığın sürece bu dış güçler dış güçler olamaz. Biz büyük bir ülkeysek bizim iç işlerimize de ekonomimize de dış güçler müdahale edemez. Biz güçlü olacağız, biz kendimiz belirleyeceğiz. Bugün Suriye'de şu oluyor, dolar çıkıyor. Bilmem nerede ne oluyor, patates çıkıyor.
Evet.
Soğan çıkıyor. Kesinlikle ben bunları kabul edemiyorum. Bugünkü durumumuzun en büyük şeyi hükümettir. Artı muhalefet. Niye? Adam gibi muhalefet olamadığı için.
Yapılmıyor mu?
Yapamıyor. Adam gibi muhalefetimiz yok.
Ne yapılmalı peki mesela? Siz muhalefetten ne beklersiniz bir vatandaş olarak?
Muhalefetten ne beklememiz gerekiyor?
Hükümeti eleştiriyorsunuz, sorumlu buluyorsunuz.
Evet.
Muhalefetteki hata nedir ve ne yapmalıdır sizce?
Muhalefetteki hata. Muhalefetteki hata her şeye hayır demeyecek. İyi şeyler de yapılıyor. Yapılmıyor mu? Evet. Bu ülkemizde iyi şeyler de yapılıyor.
Mesela.
Mesela şöyle diyeyim ben sana. Yol yaptım diyor, hastane yaptım diyor. Ama sen hastane yaptın, yol yaptın da beni de oraya bağladın kardeşim. kırk senelik, kırk dokuz senelik, bilmem kaç senelik sözleşmesi varmış. Ve bunların insan hakları Avrupa mahkemelerinde de Fransız mahkemelerinde yargılanacak. Bugün Türkiye Cumhuriyeti değişse ama şehir hastanelerinin adı değişmeyecek. Bu ülkede şehir hastaneleri aynı şekilde şu vatandaşlardan alacak bu paralarını.
Evet.
Öyle bir şey. Avrupa Birliği öyle bir anlaşma yapmış. Gelmiş yine bizim buraya hastane kurmuş. Ve ben de bundan gurur duyuyorum. Şehir hastanem var benim, bilmem ne hastanem var benim. O hastane benim değil. Benim değil o hastanem. O yapılan yollar benim değil. Ben geçmedim sürece o hastaneye de para veriyorum. O yola da para veriyorum. Ben bunlara itiraz ediyorum. Bunlar kesinlikle olması gerekmiyor. Böyle bir şey yönetim var. Ve bunları adam gibi muhalefet çıkıp da açıklayamıyor. A partisi B partisi yok. Ben ak Parti eleştirmiş C H P'li değilim. C H P'li eleştirdiğim için de AK Partili değilim.
Evet.
Bunu herkes böyle bilmesi lazım. Bu halk artık bazı şeylere uyanmak gerekiyor. Bu halkın bazı şeyleri ipotek edildi. Doğmayan çocuk borçlu doğuyor. Böyle bir şey yok.
Peki bu, bu çocuk dediniz ya, gelecekte nasıl bir hayat bekliyor bu nesli?
Geleceği yok ya. Geleceği yok. Geleceği yok. Benim evimde internet yoktu. Ben bugün internet için müracaat ettim. Bana dedi ki ne? Dört bilmem ne. Dedim peki benim dedim çocuğum üniversiteye gidiyor. Bu üniversitede bu eğitimi görebilecek mi? Bana ne dedi biliyor musun? Donabilir dedi. Türk Telekom diye bunu bana. Türk Telekom'un ana bayisi. Alt taraftaki bayi. dört gigabayt. Benim internetim dolabilir. E benim kızım dedim bu internetten ders göremeyeceksin. Bırak başka konuları. Niye dedim siz o zaman sizin başbakanınız, reis cumhurunuz her eve internet, eve internet olmayanlara böyle bir şey yapılacak diye.
Ki fatura fiyatları da hani hatırı sayılır fiyatlar da çok değil, donabilir dedi diyorsunuz.
Ya fatura fiyatını ben geçtim. Onu bana bedava vermiyor zaten. Bedava. Ben onun bedelini ödüyorum.
Yani
Ödediğim takdirde ben ondan hizmet alamıyorum.
karşılığını alamıyorsun.
O zaman sen niye bedava internet diyorsun? Bu çocukları, bu üniversiteli çocukları böyle böyle diyorsun.
Evet abi.
Ve ben bugün on altı şeylik inşallah durmaz ve yüz sekiz liraya internet abone oldum. yüz sekiz liraya. Ve Türk Telekom'un şeyine internet oldum. Türk Telekom, Türk'ünü söylüyorum. Biz Türkiye Cumhuriyeti'yiz.
Biz Türkiye Cumhuriyeti, ben Türk Telekom'dan yüz sekiz liraya internet aldım aylık. Ya ondan sonra çıkıyor her eve internet bedava. Bedava yok bir şey kardeşim. Yok. Bu ülkede bedava bir şey yok.
Ha.
Şu hükümetin yaptığı gerçekten çok yanlışlıklar var.
Eyvallah. Anladım.
Ve bunu görmemiz gerekiyor artık. Şu Türkiye milletinin geleceğini ipotek ettiler.
Bunu söylemek de bir hainlik ya da bir vatan hainliği ifadesini teşkil etmiyor.
Değildir. Ben vatan hainiyim. Hayır.
Bunu söyleyince, eleştirince.
Ben Türkiye Cumhuriyeti'nin en büyük vatandaşlarından birisiyim ya. Bu Türkiye, ben askerlik yaptım.
Eleştirenler öyle deniyor peki. Abi eleştirenler öyle de deniyor.
Abi şimdi şöyle bir şey diyeyim ben sana. Bazı şeylerin içinde sen FETÖ'cüsün. Ötekilere sen P K K'lısın. Ben P K K'lı mıyım kardeşim? Ben Balıkesir'im. Ben askerlik yapmış ülkeden vatandaşıyım. Türkiye Cumhuriyeti en büyük vatandaşı. Ben bu ülkede çalışanım. Vergisini veren birisiyim. Ya kardeşim pandemi sürecinde bir şey çıkardılar. Dediler ki ne?
Evet.
E, işçi çıkarılmayacak. Evet, işçi çıkarılmadı. Çıkaranlar oldu. Ben de çıkarılmadı. Dediler ki ne? Kısa dönem çalışma, bir de işsizlik. Abim adamı işten çıkartıyorsun, çalıştırmıyorsun. Devlet bin yüz lira para veriyor. bin yüz altmış yedi lira veya bin yüz yetmiş lira, bin iki yüz her neyse. Kardeşim bu adam bugünkü şartlarda bin yüz liradan çalışabilecek mi? Çalışamayacak. O adam başka bir iş de yapamıyor. Bana bunun gibi bir sürü adaletsizlikler var. Ben bunların içindeyim.
Anladım. Peki mesela genel olarak Türkiye'de sorumluluk alma konusunda genellikle hep başkaları suçlanıyor. Mesela ekonomi kötü olduğunda dış güçler deniyor. Eğitim sistemi kötü olduğunda öğrenciler suçlanıyor. İşte birileri ölüyor, işte doktorlar suçlanıyor.
Evet.
İşte adalette adaletsizlikler yaşanıyor. Avukatlar, barolar birliği vesaire eleştiriliyor, suçlanıyor.
Evet. Ben de bu işin belirli bir noktasındayım. Şimdi geçenlerde e, Devlet Bahçeli, evet.
Yani Türkiye'de yaşanılan her olayda sorumluluklar kim?
Devlet Bahçeli'nin Devlet Bahçeli'nin bir açıklaması var.
Kimde?
Tıp ve bilim yuvasını kapatalım dedi. Bunlar da bir virüstür dedi. Tabipler odasını kapamaya kalktılar.
Ki oradaki doktorların çoğu bu virüs sürecinde çok çok emek harcayan doktorlar, ölenler de var dediğiniz gibi.
O tabipler odası, evet ölenler oldu. Evet ölenler oldu. Ben buna katılmıyorum. Ben buna katılmıyorum. Kesinlikle. Yani şöyle diyeyim. Bunlar baroları kapatmaya çalıştılar. Niye? Haksızlıklarını söyledikleri için. Bunlar böyle bir şey olamaz. Ne barolar kapatılmalı? Herkes özgür bir şekilde ifadesini yapacaklar. Bu arkadaşım benim bilmem neyse, o arkadaşım benim özgürce buraya çıkıp da bunu anlatması gerekiyor. Sen bunu özgürce anlatamazsan bu iş olmaz arkadaşım. Olmaz. Özgür bir ülkede yaşayamaz. Herkes söyleyecek. Söyleyeceklerini söyleyecek.
Anladım.
Şimdi eğitim, uzaktan eğitim yapıyorsun. Şu anda televizyon olmayan çok evler var. İnternet olmayan çok evler var. Ya köylerde internetin olsa bile interneti çekmeyen evler var. Bu öğrenci kardeşlerimiz nasıl derslerine girecekler? Bunlar düşünüldü mü de hesaplama yapıldı. Artı pandemi diye okullar açılmıyor. Bakın ya şuradakiler. Bir sürü öğrenci arkadaşlarımız, kardeşlerimiz var.
Evet.
Sen bunları sokağa çalışıyor, alıp çarşıya götürüyorsun da niye okula göndermeyeceğiz ya? He, okulda mutlaka tedbir alınması gerekiyor.
Tedbir alınıp da gönderilebilir mi sizce?
Tedbir alınık, alınaraktan gönderilmesi gerekiyor. Birçok okulda iki tane sınıf okul ders görüyor. Sen orada imkanın yok.
Yanlış hareketler var. Şu eğitime çok düşünmesi gerekiyor. Şu anda eğitime. Bir ülkenin devirmen için baştan eğitimini alacaksın abi.
Anladım.
Ve şu anda da o alanda.
Peki eğitimi de mi bu kadar olumsuz hale getiren dış güçler?
Ya bakın arkadaşım, birinci sınıflar, ilk okula başlayan birinci sınıflar artı ortaokula başlayanlar, liseye başlayanlar. Birinci sıra çok etkilendi.
Evet.
Yarın öbür gün bu birinci sınıftaki öğrenciler üniversite eğitimlerine girecekler.
Hı hı.
Ortaokul için eğitimlere, sınavlara girecekler. Lise için sınavlara girecek. Bunlar burada çakılacaklar. Çakılacaklar. Çünkü niye? İki senedir eğitim görmedi bu adam. Sırf üniversite olayını bitirmek için.
Anladım. Teşekkür ederim abi.
Bir sürü politikalar düzenleniyor.
Sağ olasın.
Bu Türkiye'de nerede kanun? Var mı bir kanun? Söyle bakayım. Sesini çıkaran ertesi gün cezaevinde kendini görüyor. Millet şu anda aç susuz kırılıyor ortada. Sokakta herkes sessizi kesmiş bekliyorlar. Niye? Korkuyor. Şu anda herkes konuşmak istiyor ama kimse konuşamıyor. Bu Türkiye'de yaşamak istiyorsan, gerçek bir yaşam sahibi olmak istiyorsan ya AK Partili olacaksın, H D P oy veriyorsun P K K'lısın, C H P oy veriyorsun P K K'lısın, İYİ Parti oy veriyorsun P K K'lısın, AK Parti'ye girince devlet adamısın. Böyle bir kanun yok. Saygılar.
Ülke ne zaman düzelir bunu söyleyeyim.
Tabii.
İlk önce işsizliği bitirmek. O da ne olacak? Tarıma, işçiye ilk önce saygı, ondan sonra değer verecekler. Bunun için de yaşlı olan insanları emekli edecekler. İşsizliği bitirmek için ilk yapılması gereken emeklilik. İlk önce insanları emekli edecekler, ondan sonra işsizliği bitirecekler. Biraz düşünmek gerekiyor, yani sorgulamak gerekiyor. Benim mahallemde muhtar hırsız çıkarsa ben bir daha ona vermem. Hatta elimden geldiğince başkalarının da vermemesi için bir çaba sarf ederim. Bana zarara dokunmazsa komşuma dokunacak, ona dokunmazsa mahalleliye dokunacak.
Anladım abi.
Bu kişisel bir sorun değil, bu ülke sorunudur.
Ülkenin sorunu bu mu yani?
Namaz kılmak değil, namaz kılman.
Müslüman ama ne diyorsun? Namaz kılan insan diyorsun. Namaz kılan insan hırsızlık yapmaz. Gerçekten inançlıysa hırsızlık yapmaz.
Namaz kılan insan hırsızlık yapmaz ama hırsızlık yapan insan namaz kılar. Aradaki farkı gör.
O sahtekardır.
İşte aradaki farkı aradaki görmemiz lazım.
Bunu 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 dine yakıştırmayın bunu.
Yok yok, öyle
Dinle
Dine değil, kişisel.
öyle bir şey öyle bir şey söylemedi.
birleştirmeyin. Ama sizin söylediğiniz bu.
Dine değil, kişisel bu.
Yok yok.
Sizin dediğiniz bu. Şu ülkenin başındaki insan dindar diyorsunuz, hırsızlık yapanlar var diyorsunuz, onları tutuyor diyorsunuz.
Kişisel.
Sizin söylediğiniz bu. Dindar, dinle ilgili bu.
Dinle alakalı değil.
Dinle alakalı. Konu oraya gidiyor.
Bakın, eğer bir insan hata yapıyorsa o kişi, kişinin kişinin hatasıdır, dinin hatası değil.
Bir dakika.
Ekonomi bizim elimizde. Pazarlara gittiğimiz zaman meyveler, Allah'ın vermiş olduğu zebzeler, meyveler o kadar çok ki biz yine onu bile beğenmiyoruz. Yani Rabbim bize daha artık ne versin kardeşim, söyleyin. Oradan bir bakalım.
Alabiliyor mu vatandaş?
Ekonomi nedir peki? Ekonomi nedir?
Sen faturadan bahset ya.
Bir saniye abim benim, bir saniye, bir saniye.
Su faturasından bahset kardeşim ya. Konuşsun.
Ekonomi nedir kardeşim? Ekonomi birlik beraberliktir. Eğer biz birlik beraberlik olursak değil ekonomi bizi hiçbir şey yapamaz. Biz şerefli onurlu bayrağın altında yaşıyoruz.
Ta ekonom üretiyor muyuz peki? Birlik beraberlik dediniz.
E biz tembeliz o zaman, üretmiyoruz. Bizde sorun.
Üretebiliyor muyuz? Onu soruyorum.
Bizde sorun. Bir kişiye yüklememek lazım.
Birlik beraber.
Üsttekilere, Sayın Cumhurbaşkanımıza yüklememek lazım.
Vatandaş vatandaş da mı sorumlu?
Neden hep ona yükleniyoruz? He?
He?
Vatandaş mı yönetiyor ülkeyi?
Şu an mı?
Evet.
Sayın Cumhurbaşkanımız üretiyor, Recep Tayyip Erdoğan.
Ülkeyi yönetmek kolay değil.
Sorumluluğu kim peki sizce?
He?
Bu dediğiniz şeylerde sorun.
Özel sektör.
Bizleriz.
Özel sektör.
Hayır hayır bizleriz.
Özel sektör derken
İbadetlerimize karşı doğru değiliz, namazlarımıza karşı doğru değiliz, Allah'a karşı doğru değiliz. Tabii ki kargaşaya düşeriz. Hepimiz kargaşaya ama bu bayrağın altında onurlu, şerefli yaşayan insanlarız kardeşim.
Euro beni ilgilendirmiyor.
nasıl değerlendiriyorsun?
Ben T C kimliği taşıyorum hemşerim.
Etkilemiyor mu siz, sizce döviz Türkiye'nin ekonomisi?
He? Euro muro etkiliyor da şu an ev sahipleri dört yüz liralık kirayı bir milyar yaptı.
Yazık günah.
Hiç hiçbir tane AK Partili, hiçbir tane AK Partili gelip ev sahibine konuşmuyor, vergi gelmiyor.
Doğru söylüyor. O konuda abi.
Buradan bankacı buradan alıyor. Bu arkadaşın cebine bunu alıyor, buradan alıyor. Benden sekiz yüz liraya yatırıyor. dokuz yüz lira ben kira vereyim asgari ücretten. Ben emekliyim. altmış dört yaşında bir çocuğum. Suriyeliler burada dolmuş. Tamam bunlar da vatandaş. Afganlar dolmuş. Bunlar da vatandaş. Ama bu çocuklar geceleyin Afganlar bıçak çekiyor bizim gençlere, ihtiyarlara, gırtlağımıza dayıyorlar. Mahkemeye çıktıkları zaman beraat. Türksen içeri giriyor. Türkiye Cumhuriyeti'ni biz adalet istiyoruz. Kanun ne istiyoruz? Sen güzel yaşa. Ben de güzel yaşayayım.
Doğru.
Öbürü de.
Faturalara bak.
Ben de gö- ben gösterdim.
Ganyan oynuyoruz. Faturaları yatırmak için yatıramıyoruz.
Tamam bak ne yapıyor?
Bak.
İş bulamıyor.
Al.
Bak.
üç milyar.
Şöyle
Ne yapayım, şans oylarına kaldık kardeşim, al.
Şimdi Kandemir var
Al.
Ama bu ha- ya haram kardeş, Allah
böyle pandemi açın.
Ya haram da
haram kılmış.
Bak bun, bunlar iki kişi oynuyor.
bunlar da haram. Bak bu da haram.
Oynatıyorlar değil mi?
maskeleri takalım.
Bu da haram.
Faturayı.
Ama Allah yani bunu yasak kılmış.
Bir sürü fatura.
Oynuyoruz.
Tamam bir dakika konuş.
Allah'ım ya, Allah yasak kılmış da.
Bak bak. İki fatura yapıyoruz.
Ben elli milyon elli milyon geleceği yerde yüz elli milyon geliyor.
Bir dakika bir şey diyor. Abi nasıl bu gidişat peki?
Tamam mı?
Ne düşünüyorsun? Abiye bir soralım mı abi?
Abi bak faturalar birikmiş, bak görüyor musun?
Gel sen böyle.
Tek umudumuz şans oyunları.
Yaklaşmayın biraz açılalım gençler.
O da para bulursak gidip oynuyoruz. Faturaları yatırmak için.
Bununla mı, bununla ödeyebilir misin abi? Kazana, kazanabiliyor musun?
Ya şansa kalmış abi, bak faturalar birikmiş diyorum.
Umudun buna mı kaldı abi?
Aynen öyle.
Anladım.
Sorumlulukları bileceğiz yani. Sorumluluklarını kabul eden,
Peki vatandaş bilmiyor da devlet adamları biliyor mu?
ha şunu diyorum.
Mesela işte Giresun'da sel oluyor, miting düzenleniyor. Ayasofya on beş Temmuz.
Ha, ta, ha pardon.
En son işte İstanbul'da yasaklar gelecekti.
Ha güzel ha.
İl, il başkanlığı üzerinden bilerek ertelediler yasaklığı, davet var diye parti üzerinden.
Ya, şöyle şöyle. E, tabii ki o Giresun'daki o miting bu pandemi döneminde çok hoş da bir görüntü değil.
Bilmiyorum, bilginiz var mı?
Evet, yanlış mı? E, yanlış, onu kabul ediyoruz yani. Ama dikkat edilmedi. Ya biz demek ki bizim sosyal ve kültürel seviyemiz toplum olarak biraz da düşük.
Her şey yolunda.
Dolar bugün itibariyle yedi elli altıyı gördü. Euro da dokuz liraya dayandı.
Gittiği yere kadar gitsin, o tekrar geri döner o.
Kimler geri döner?
Sordukların.
Kim onlar?
He, dolarla euro.
Dolar bir liraya mı iner?
bir liraya inmez.
Mesela geri döner dediniz ya, ondan diyorum.
İnmez, inmez. altı, altı seksenlerden, altı yetmişlerden çıkış yaptı. O tavan yapar, ondan sonra bir daha te, altın da öyle. Bir daha geri döner o.
Düşer mi? Nereye kadar düşer peki sizce?
Düşer. Ha, düş, nasıl düşer? Nereden çıktı? Mesela dolar altı seksenden geldi yedi elliye.
Evet.
Ha, nereye düşer? yediye düşer. Bu dolarların, euroların yükselişi tabii ki ekonomimizi de etkiliyor, halkı da etkiliyor. Hele emekliler olsun, sabit gelirliler olsun, bodrollar olsun.
Evet. Evet.
Tamam mı? Anlatabiliyor. Bodrolları biliyorsun kim olduğunu.
Hı hı. Evet, evet.
Heh, onlara Abi ülkede bu ülkede ne var biliyor musun? Sömüren ve sömürülen var.
Gidişat kötü. Şimdi Sayın Bakanımız e, tabii dolarla işimiz yok falan söyledi ama şimdi ekonomistler söylüyor, yani uzmanlar söylüyor. Tabii ki dolarla işimiz var bizim. Çünkü niye? Üretim olarak gerideyiz. Üretimimiz yok. E, üretim olmayınca bir de politik konularda ülkelerle zıtlaşınca ya da anlaşamadığımız sürece ambargo yersin, yaptırım yersin, dolar yükselir. Bir de ayrıca bu pandemi döneminde yanlış hatırlamıyorsam doksan milyar Türk lirası basıldı sadece Haziran ya da Temmuz'a kadar. Merkez Bankası tarafından darphaneler devamlı basılıyor.
Sürekli üretiyor, evet.
E şimdi biz bir de bunun Haziran'a kadar olduğunu düşünürsek, çünkü yardımlar hala yapılıyor, bir şeyler hala veriliyor hani halka işte bir şekilde dağıtılıyor. E, basıldığını düşünürsek eğer bunun, bu da sıkıntı. Artacak. Yani benim tahminim iki bin yirmi bir yılında biz doların sekiz buçuk dokuzu bulunda görürüz yani.
Anladım.
Böyle devam ederse de onunla geçer. Evet, dış güçler var. Ya Arjantin'in de dış gücü var.
Evet.
İspanya'nın da dış gücü var.
Evet.
Çünkü bu uluslararası işte politika.
Evet.
Tabii ki herkes birbirine karşı oyun oynayacak. Çünkü bu devletlerin, milletinin e, önce menfaatini düşünüyorsa e, tabii ki böyle değil.
Dünyada bir tek Türkiye'nin mi dış gücü var?
Herkesin var demeye çalıştım bu zaten. Yani özeti yani bu ülkenin özeti. Aslında bizim insanlarımızda şöyle bir şey var. Bunu anlamamız lazım. Politikada devletler birbirine oyun oynar. Türkiye'ye karşı oynarlar. Türkiye'de başkasını oynar. Sebepler bunlar ama işte dediğim gibi bunlar siyaset dediğimiz zaman insanların anlayacağı şekilde konuşulduğu için insanlar da böyle anlıyor. İşte dış güçler, dış güçlerin oyunları. Zamandan beri zaten öyleydi. Hep dış güçlerin oyunu. Bu normal bir şey.
Eyvallah.